Bugün Bloxdinho oynuyoruz. O zaman hadi geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah senin tövbe ya Rabbim, tövbe ya. Abi şunu ayarlayamıyorum bir türlü ya. Allah. Heh. Arkadaşlar bugün çakma Minecraft yani Bloxdinho oynuyoruz. Şimdi ben bir video dışı biraz şey yaptım da. Şimdi bana yorumlarda video dışı şey yapmışsın yazmayın. Arkadaşlar yani bir dünya oluşturdum. Dünyanın ismini söylemeyeyim de sonra herkes girer darma duman eder buraya. Bakın buraya yaprak koydum. <laughs> O değildi. Bir şey diyeceğim. Benim niye her videoda yerim değişiyor? Facecam'im değişiyor. Vallahi çok garip hissediyorum yani. Evet. Ben ne yapıyordum? Heh. Akça kütüğünü tahtaya çevireceğim. Sonra balta yapacağım. Başka da yapacak bir şeyim yok. Aa, bize taş kazma da lazım. Bu çalışma masasından yaparız onu. Arkadaşlar taş kazmamızı aldık. Evet, almışık. Bir tane taş balta aldım. Gerisinde de tamamdır. Allah! Diyor. <laughs> Madenime düştüm. Şurayı tahta kazmayla kazmayı denedim de. Şimdi demirlerimizi toplayalım. Arkadaşlar gerçek Minecraft'ım Microsoft hesabım gitti. Vallahi inşallah biri falan çalmamıştır da. Yani bütün bilgileri öğrenir. İşte ben de yeni Microsoft hesabı açmak için abimi bekliyorum çünkü ben bilmiyorum nasıl açıldığını. Boş yere yorumlarda bilmem ne bilmem ne yazmayın. Yüreklerde kotarken. Arkadaşlar kaç gündür dilime dombra şarkısı takıldı ya. Ara kısa gereken de. Şimdi arkadaşlar evimi de buraya yapmayı düşünüyorum. Ama ilk önce bir fırın yapalım. Fırın ne kadar istiyor? 8 tane. Bir tane daha alalım hemen.
Şöyle. Şöyle bir kazalım. Videolarım 2 dakikada 3 dakikayı buluyor. Ben bu videoyu az önce başlattım, ağzını kırayım. Evet, şimdi fırınımızı hayırlı uğurlu olsun. Koyduk. Ve demir külçesi elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi 6 tane demir külçemiz var. Şimdi ben başka bir maden arasam mı onu bilmiyorum. Durun, burayı bir kaydedelim ev diye. Burayı bir kaydedelim. Elim gözüktü mü? Elim gözükmüş, Allah seni. Şöyle yapacağız o yüzden. Of. Tamam. Tamam, burayı kaydettik. Buraya artık ışınlanabiliriz ve biz mağara arayalım. <laughs> Oha. Bu arada arkadaşlar oyunda hiçbir şey yok. Gerçek Minecraft'la alakasız. Mesela aletlerin canı gitmiyor, kazmalar kırılmıyor. Burada bir denizimiz var. Allah, şurada karpuz buldum. Bir nevi güvencem. Şöyle. Neyle kıracağım seni? O baltayla hızlıca kırılıyormuş. Bunları ekeriz de. Karpuz tohumu yaparız. Karpuz tohumu gelmiş hatta, bakın. Samanmış lan. Arkadaşlar kumlu bir yer buldum. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.